Give me a sign, I don't wanna lose my mind.
Tell me that you keep me safe and never let this fade away. I'm hiding out so they don't see this part of me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry.
Evet arkadaşlar, benim hani denemem bu şekilde. Bildiğiniz üzere hani kesin yazmışımdır. Yazmadıysam da şöyle belirteyim, ben bu deneme aslında okulumda oldum. Ama şöyle ki ben sadece matematik ve Türkçe çözdüm. Ve açıkçası yani matematik, Türkçe ve tarih çözdüm. Diğerlerine bakmadım çünkü diğerlerinde TYT'ye hiç başlamadım. Kimya, fizik olsun. Zaten baktım ama yani yapamadım. O yüzden boş bıraktım. O şekilde. O yüzden evde yine hani biraz pişman oldum. O yüzden şimdi evde tekrar kendim çözmeyi denedim. İşte boşluklarımı, bıraktığım boşluklar falan vesaire. Bunları halletmeye çalıştım. Yani çözdüm. Coğrafya olsun, fizik olsun, işte fen kısmı olsun falan. Onları hallettim derken hani şey çözmeye çalıştım ve şu an sizinle birlikte netlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere ben yani Türkçe'de 40 soru var zaten. Ben normal okulda şey yaptım. Normal okulumda 12 net Türkçe yapmıştım. Ve yine kaç yanlışım vardı? 3 yanlışım vardı. Yani diğerleri boş çünkü diğerlerine hiç yapamadım. Hiç şey yapamadım yani asla. Ama bence 12 net yine hani başlangıç olarak fena değil. Sonuçta 1,5 yıl var. Onun dışında matematikten bahsetmem gerekirse ben zaten hani okulda bir 17 net yaptım. Hani çözdüğümde 17 net vardı. Ve yine 4 yanlışım vardı oradan. Bu arada bu TYT. Hani söylemediysem bu TYT aslında. Ve kalanında geometriydi ve ben geometride iyi olduğumu düşünmediğim için yine boş bıraktım. Ama şimdi çözdüm hepsini yani. Tekrar çözünce de geometriden yani aslında geometrik yani kalan şu 20 soruluk kısmından da sadece 5'ini yapabildim.
Diğer 15'i yok yani hiç yapamadım. Çok zorladı açıkçası fen bilimleri. O yüzden totalde 3, 4 yani totalde 22 doğrum çıktı matematikte. Bu arada bu benim ilk TYT denemem. O şekilde hani. Yani ilk defa TYT denemesine giriyorum hayatımda. O yüzden o şekilde. Tabii ben bunu süreli bir şekilde tuttum. Hani videoda tam belli olmasa da yine süreli bir şekilde tuttum ben. Fen kısmına gelince de şöyle göstereyim. Fen kısmında aslında bizim toplamda kaç sorumuz vardı? Ben bu arada fene hiç dokunmadım yani. <laughs> Fene falan hiç bakmadım, dokunmadım yani. 20 soru var. Ben şimdi fizikten aslında hani fizikten 7 soru vardı. 7 sorudan 3 soru yapabilmişim. Kimyadan da yine kaç soru var? 4 ve kimyadan 7 sorudan 3 soru yapabilmişim yine. Biyolojiden de 5 soru var. O 5 sorunun 4'ü de yapmışım. O şekilde benim netlerim. Hani denemem bu şekilde. Ha bir de pardon, tarih kısmı da var. Tarihi ben zaten yapmıştım okulda. Tarihim benim TYT tarihim aslında fena değil bu arada. Çünkü 5 sorudan 4 doğrum çıkmış. Ve yine coğrafyayı ben boş bırakmıştım full. Yine şu an çözünce de bakıyorum. 4 doğrum var. Felsefeden yine 4 sorumuz var. 2 soru yaptım şu an. 2 soru çözebildim. 2 soru da yok yani. Din kültürü ve ahlak bilgisine 4 soru var yine. 4 sorunun 3'ü de yaptım ve o şekilde benim TYT sonuçlarım yani. Yani böyle bir video çekmek istedim aslında. Çünkü benim hani ilk deneyimim, hani sizinle de paylaşmak istedim ve düzenli bir şekilde video atmak istiyorum gerçekten. Çünkü aktifliğimi tekrar kazanmak istiyorum. Çünkü şu an biz TYT, AYT dönemindeyiz. Hani ilk başta bu kanal aslında LGS üzerinden işte gidiyordu. Sonra işte büyüdüm, işte liseye geçtim falan vesaire derken işte lise hayatı biraz yordu diyelim. Ama şu an tekrar hani düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde YouTube'a devam etmeyi düşünüyorum ve umarım beni desteklersiniz eskisi gibi. Videom bu şekildeydi. Tabii ki de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada bu mum da çok güzel değil mi ya? Kokusu aşırı güzel geliyor bana. Her neyse. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.